Meclis Başkanlık Divanı kaç üyeden oluşacak ve bu üyeler partilere nasıl dağıtılacak? Partilerin üzerinde uzlaşamadığı sorunun cevabı belli oldu. İşte Genel Kurul'un bugünkü gündeminden notlar.
Kabul edenler, kabul etmeyenler, öneri kabul edilmiştir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu Meclis Başkanı İsmet Yılmaz başkanlığında toplandı. Genel Kurul toplantısının başında bir süre önce vefat eden 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel için saygı duruşunda bulunuldu.
Sayın Süleyman Demirel'in aziz hatırası önünde Genel Kurulu bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Daha sonra İsmet Yılmaz'ın meclis başkanı seçilmesinin ardından Milli Savunma Bakanlığı'na atanan Vecdi Gönül de kürsüye gelerek yemin etti.
Anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Oturumda Meclis Divanı'nın kaç üyeden oluşacağı ve bu üyelerin partiler arasında nasıl dağıtılacağı da netleşti. Meclis Başkanı Yılmaz'ın Meclis Başkanlık Divanı'nın 18 kişiden oluşmasına ilişkin önerisi Genel Kurul'un onayına sunularak kabul edildi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı'nın başkan dahil 18 üyeden kurulması ve görev yerleri dağılımının Adalet ve Kalkınma Partisi grubuna bir başkan vekili, 4 katip üye, 2 idare amiri, Cumhuriyet Halk Partisi grubuna bir başkan vekili, 2 katip üye, 1 idare amiri, Milliyetçi Hareket Partisi grubuna bir başkan vekili, bir katip üye, bir idare amiri, Halkların Demokratik Partisi grubuna bir başkan vekili, bir katip üye, bir idare amiri şeklinde oluşmasını arz ve teklif ederim. İsmet Yılmaz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı.
Kabul edenler, kabul etmeyenler, öneri kabul edilmiştir.
Yeni dönemin ilk kararı ise Lübnan'da Birleşmiş Milletler Geçici Görev Gücü kapsamında bulunan Türk askerinin görev süresinin bir yıl daha uzatılması oldu. Genel Kurulda hükümete yetki verilmesini öngören Başbakanlık tezkeresi görüşülerek kabul edildi.
Başbakanlık tezkeresi üzerindeki görüşmeler tamamlanmıştır. Şimdi tezkereyi oylarınıza sunacağım. Kabul edenler, kabul etmeyenler, Başbakanlık tezkeresi kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.